Aa, bana değil Scroll Touch geldi. Gel gel çabuk mu? Çabuk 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 çabuk. yedi saldırısı Vayne. Vere yedi buçuk.
yedi yedi altmış altı gördüm. yedi altmış altı gördüm.
Bir kere bana E cooldown'u geldiydi. Alsa mıydım ki?
E ne işe yarıyordu lan? Aa, o ne lan? Vayne'in şey, ay, benim şeyi kullanmadık. Neyse.
Ya ya bin alo. Bir kere abi alo. Bir kere abi ne yapıyorsun? Bir kere abi delirmiş.
W niye basamıyorum ben? Ha?
Rammus'tan C C attı ya.
Ya sıçratıyor arkadaş. Bunu nasıl keseceksin sen?
Ne yapayım? Sion Q'su muyum? Vuruyorum vuruyorum şu an.
Adamı alandan çıkart veya da bir şekilde stun at.
Bir kere abi ölebiliriz bu arada bu. Sion nasıl bir korkunç biraz.
Vur bir tane. Oğlum kazandık değil mi biz? Ha.
Evet evet kazandık. Eşyaları kilitlesek mi ki ya? Ne diyorsun?
Yok yok, gerek yok.
İyi rede geldim hadi.
Trundle'da bir kişi var.
İnşallah o da şey olmaz.
Eğer o kişi ha, onu seçerse ben böyle Riot'un anasını avradına küfür basarım.
Yok İlker abi seçmedi.
İyi. Lan sen küçülüyor musun, bana mı öyle geliyor?
Evet şey var. Küçültme ışını var. İkidir aynı şey aynı oluyor ya ikidir. Flash attı.
Lan önüne düşecek olan şeyi kes. Gerçi ölüyor. Ölmedi.
Güzel. Bana da iğrenç şeyler geldi. Şunu aldım. Bizimkiler daha duruyor. Basit. Yani. İyi. Kötü değil.
Vayne'ler mi var?
Şurada şurada. Vayne'ler değil Fiddle. Korkuyorum.
Abi on numaraydı bu. Oha, bütün kalkanını sildi.
Şunu alayım bari. Boşa gitmesin. Gel. Bunlar zorlu ha, haberin olsun. Korkut, korkut yiyeceğiz.
Yedin ki. Bu arada benim canımdan feda edip vermiş. Haberin ola.
Aa, tren gitti, tamam bu tek kaldı, kes bunu.
Trine'ın ultisi de yok. Lan aa, sen bayağı korkutu yedin. Arkadaş nerede ki?
<laughs> Bildiğin taşık geçiyorum adam. <laughs> İyi, zor da olsa kazandık. Bir tane daha prizmatik aldım.
Ben daha prim.
Ejder yürek geldi.
Ben de.
Benim hareketim ne lan böyle?
Benim sayemde mi lan acaba?
Güzel.
Evet.
Tek sorun şu İlker abi.
Aha. Hı.
A P Shaco.
Oğlum içinden geçmiş ya seni. Bak benim canım da fedaisini yaptı.
Canlandıracak canlandıracak biliyorum. Ay sikeceğim Shaco gibi ya. Ama yeter. Yok İlker abi Shaco. İlker abi keşke dört bassaydık.
Nasıl dört bassaydık? Bastık ha.
Ku Hayır, Shaco'nun kutuları dört gösteriyor ya.
Ha siktir, ondan haberim yoktu.
İlker abi toprağın uyanışı mı atıldıkça patlasın yoksa step dansı mı? Bana da çok tank var. Bana da step dansı gibi geldi. Saldırı hızı baya. Şu an var ya, sonsuz saldırı hızını garantiledik. Teknik olarak sonsuz saldırı hızı var. Evet. Şuradan biri geliyor.
Fiddle atlayacak.
Dur abi, e, göremiyorum, çalıya çalıya. Heee, step dansı çok iyi oldu. Ben alayım prizmatiği, sen boş ver.
Alayım.
Diyeceğim para kastıran eşya ya. Aa şu trolledi, tamam. Çok kötü pozisyona girdi o. Sorun şu.
Hı.
Aa. <clears throat> Şako.
Koyayım ya.
Şu tam gerçeğine vuruyormuşum daha demin. Aa sikeceğim, burada kutunun ne işi var? Ya çok iyi attım bu arada Mikail'i. Sonuçta bu Vayne canı azalmıyor. Derken yattı lan adam.
Kutu da var. No.
Ker abi dört bas, dört bas, dört bas, dört bas.
dört bastım tekrardan. Şako ölmedi mi? Yok, ölmemiş.
Koy artık ya. Siktir git. Alan dışına geber. Ana ne dert ya.
Harbiden lan, niye eğlenmiyor bir de bunlar?
Menzil geldi. Kılıç Vadisi geldi. Men- menzil aldım. yedi yüz menzil.
Bana gelene bak sen. Bana gelene bak sen.
İvmeli büyüme. Sürekli skill'leri spamlı İlker abi. Sen skill'leri spamladıkça o birikecek. İlker abinin aldığı şu eşya, bana gelen şu eklenti. yedi yüz menzil Vayne, üç buçuk saldırı hızı var. Step dansı var ya, yüzde bir de yirmi beş mutlak sömürüsü var. Üf. İlker abi Mikail'ine güveniyorum.
Ne?
Mikail. Yürüyemiyorum. Stun yedim, susturuldum. Bak senin şey bak ne kadar vurdu, gördün mü?
Onu pek göremedim ama.
Lan bu stun ne? Adam sadece korkuta basıyor. Bilmem kaç saniye stun yiyorum. Neyse öldü.
<laughs>
Bu direkt tek atıyor. Biz şimdi oynamıyoruz. İnşallah şa- şakolar kaybeder. Allah belasını versin şakonun.
Bana ne çıktı?
Bana da ne çıktı? Üf! beş saldırısı oldu.
Aynıları mı? Yok, aynıları değil. Bana çıkana sen bak.
İblis Kral'ın tacı geldi. Hem ejder yok hem İblis Kral'ın tacı. Sen birazdan kadime açacaksın zaten. Ben başla altı saldırısı yazarım. altı saldırısı yedi yüz menzil Vayne. Kabus. <laughs>
İnşallah bu el bu karşıdaki Vayne'ler yenilir de bizi uğraştırmazlar.
Keşke Mundolar filan sona kalaydı ya. Onları keşke yenmeseydik böyle de. Yok Vayne.
Ryan Demir mi?
Aynen Trine damarlı öldü. Aha, Fiddlesticks, Fiddlesticks.
Şaka hala yaşıyor ama işin fantastik tarafı.
Fiddlesticks bayağı vuruyor da Tryndamere hiçbir yara yaramıyor.
Evet, o hiçbir yarara yaramadı.
Fiddle helal olsun, iyi dayandı adam. Azıcık daha para geldi. Şunu satıp prizmatik alamıyorum.
Bana da para geldi. Ben şimdi e, şu Arş hükümdarını satıp prizmatik alayım mı?
Al. O var hükümdarı senin bittiğine yaramıyor.
Arkamda piç belirdi ya.
Valla ben bu Vayne'den kat be kat daha güçlüyüm bence.
Montamıyorum artık.
Hı, çok kolay oldu.
İkisini de ben öldürdüm, gördün mü?
Ne kadar vurduğunu görmedim. Kolaydı ya ama zorlanma, zorlandık diyemem. İlker abi son...
Satıp bir daha prizmatik alayım.
İlker abi vallahi bir videoda her şeyi yaptık. Gel gel çabuk şeyi çıkart, al bir eşya.
Heh, aldım.
Çıksana lan. Saldırısı başla yazacağım. Şerefsiz. Allah belanı versin senin ya. Şeyi keselim. Fiddle'ı keselim, Trine bizi kessin. Tamam mı? Mikael elinde dursun. Bas.
Oğlum kesme onu, kesme onu.
Kesmiyorum kesmiyorum kesmiyorum. Çok kolay yendiğimizi öğrendik, sorun yok. Ama bu artık bitireceğim.
Bende kadim oldu.
Bende daha kadim olmadı maalesef. Şu artık rizikocu yok. Rizikocuyu satmam. Bunu da satmam. Bunu da satmam. Bunu da satmam. Rüzgarın hiddetini satsam. Aa, bana Iblis Kral Taç geldi.
Asiktir.
<laughs> Gel gel çabuk bin, çabuk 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 çabuk. yedi saldırısı Vayne. Ver yedi buçuk.
yedi yedi altmış altı gördüm. yedi altmış altı gördüm. yedi altmış altı gördüm.
yedi seksen gördüm ben.
Ha.
<laughs>
Bu arada bende de kadim açıldı.
O zaman killeri sen dızlayacaksın desene.
Her zaman.
Menzil de var. Oğlum bu Vayne'de niye her şey var? Şuradalar.
dört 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 çalıyor.
Attım attım.
Tryndamere'in şeye bak, korkuya bak adamın. <laughs>
<laughs> O sahtesi mi gerçeği mi?
Dur dur acık şey olsun. Bekleyelim. Adam adama işkence.
<laughs>
Dur acık vuracağım. Kalkanı gidene kadar.
Ha, canlandırıyor.
Ne versene İlker abi. E ver. yedi yetmiş sekiz buçuk.
Verdim. Ya.
G G B beyler. Hasar tablosunda görüşürüz.
Efsaneydi.